Arkadaşlar geldim. Daha demin bir sorun çıktı. O yüzden şey yapamadım onu. Sorun çıktı, o yüzden çok şey yapamadım. Ve video kayıtta zannettim. Bayağı bir taş topladım. O yüzden çok şey yapamadım. Kayıtta zannedip video yapmıyormuşum aslında. Arkadaşlar bir sorun çıktı. Bir dakika. Çok kötü sorun oldu. Hayır. Ha bu arada arkadaşlar şu kenarda mouse'umun olduğu yerde orada koyunlar vardı. Ah kömür. Bayağı kömür çıktı ya. Hayır, çıkarmadı tüh. 7 tane çıktı yani. Neyse. Ha burada koyun falan vardı. Evet. Başka nerede var? Burada bir yerde vardı ya. Görmüştüm ben onu. Aha, bir tane daha iyi. Bir şeyler vurmak, öldürmek değil mi ya? Yemek lazım. Koyun neredesin? Aha. Ben oraya nasıl ineyim? Aha. Aha tamam, 3 tane şeyimiz oldu. İskelet. Aha. Evet. Buradakileri sonra da bakabilirim. Oh, demir.
Arkadaşlar bir şey yok, daha demin az. İşim biraz şey yapamadım. İçeride bir iş var. Arkadaşlar geldim. Dur la. Ev oradaydı. Ben şuradaki kömürleri de bir toplayayım bakayım. Ne varmış ne yokmuş.